Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Yağmur Yüksel'den şoke eden açıklama, sonunda gerçek aşkı buldum. Dergi dünyası yine hareketlendi. Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri dizisinin eski oyuncusu ve Kızgın Topraklar dizisinin ünlü oyuncusu. Son açıklamasıyla medya gündemine bomba gibi düştü. Sık sık güzel aktris. Yakışıklı oyuncu Barış Baktaş'la yaşadığı aşk haberleriyle magazin manşetlerini süsledi. Şimdi herkesi şaşırtacak bir itirafta bulundu. Üstelik bu hikaye bir Barış Baktaş ve hayranlarını şoke eden gelişme. Barış Baktaş'ın aşk kitabı kapandı mı? Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş'ın isimleri uzun zamandır birlikte anılıyor. Taraftarlar bu iki ismi birbirine çok benzetti. Hakkında konuşurken, gerçek aşk veya çift, birçok kez çiftin gün yüzüne çıkmasını başardı. Romantik iddialar. Ancak son dönemde Barış Baktaş'ın ülkeye dönmeyeceği yönündeki haberler büyük yankı uyandırdı. Gülümden boşanabilmek için. Bu olaydan sonra Yağmur'un açıklaması olayların seyrini tamamen değiştirdi. Bu hayat benim. Güzel oyuncu şaşırttı. Sosyal medyada yaptığı cesur açıklamayla takipçilerini coşturdu. Çocuklar. Sonunda gerçek aşkı buldum. Yağmur Yüksel, bir ilişkiye başladığını söyledi. Kariyeri ve hayatı üzerinde çok olumlu bir etkisi olacağını söyledi. Ama asıl şaşırtıcı olan geri kalanıydı. Onun ifadesi. Yağmur, belki de yaşamaya başladığım aşk bazı insanları benden uzaklaştırıyor, dedi. Çok üzülebilirler ama bu hayat benim, diyerek söylentilere meydan okudu. Bu sözler dergi dünyasında sismik etki yarattı. Takipçileri sordu. Acaba bu kişi kimdir? Biz düşünürken hala bir gelişme olmadı. Barış Baktaş cephesinden açıklama. Kimliği ise Yağmur'un yeni aşkı büyük merak konusu olurken, bazı hayranlar ise şöyle diyor. Bu da Barış Baktaş'la olan aşkının tamamen bittiği anlamına geliyor. Yeni aşk kimdir? İşte olası isimler. Sonunda gerçek aşkı buldum. Yağmur Yüksel'in açıklaması bomba etkisi yaratsa da, dergi dünyasında herkesin aklında tek bir soru var: bu yeni aşk kim? Güzel oyuncunun bahsettiği kişi ünlü biri mi yoksa beklenmedik bir isim mi? Peki bu aşk hikayesinin perde arkası? Perde arkasında dolaşmaya başladılar. Birçok isim. Yağmur'un yakın çevresinden sızdırılan bilgilere göre, son zamanlarda oyunculuk çevresinden olmayan ama kendisine yakın olan biriyle vakit geçiriyor.
Sanat dünyası. Bazı iddialara göre bu isim başarılı bir iş adamını temsil ediyor olabilir. Bir diğer teori ise son projesinde birlikte çalıştığı bir yönetmen veya senarist olduğu yönünde. Derginin gazetecileri Yağmur'un sosyal medya paylaşımlarını analiz ediyor. Ve takipçi listesi, hayranları bir ipucu bulmaya çalışıyor. Ama şimdilik bu sır hala çözülemedi. Barış Baktaş'ın ilk tepkisi. Peki bu şok açıklamanın ardından Barış Baktaş cephesinde neler yaşanıyor? Yakışıklı oyuncu bu açıklamalar karşısında uzun sür.